Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. İngiliz gazeteden skandal Erdoğan yazısı. Haddinizi bilin edepsizler. Avrupa medyasının Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik saldırıları seçimler yaklaştıkça daha da ağırlaşmaya başladı. Bu kez de İngiliz The Guardian gazetesi Türkiye'nin NATO üyeliğinin askıya alınması çağrısı yapan bir makale yayınladı. Makalede Türkiye'nin iki yüzlü sultanı Batı'nın dostu değil, sert tavır takınma zamanı geldi ifadelerine yer verildi. İngiliz The Economist, Alman Stern ve ABD merkezli Foreign Policy'nin ardından bir başka İngiliz yayın kuruluşu olan The Guardian gazetesi de skandal bir Türkiye analizi yayınladı. Türkiye'nin iki yüzlü padişahı Batı'nın dostu değil başlıklı yazıda skandal ifadeler yer aldı. Simon Tisdall imzalı makalede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO ve demokratik ilkelere karşı giderek artan düşmanca tutumu artık cezasız kalamaz ifadesine yer verildi. Türkiye'nin Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun kavşağında önemli bir etkiye sahip olduğunun altını çizen Tisdall yazısında şu ifadelere yer verdi. Yine de Asabi Sultan Cumhurbaşkanı'nın yurt içinde ve yurt dışında 20 yılı aşkın süredir izlediği giderek artan saldırgan, otoriter ve bölücü politikalar tüm varsayımları alt üst etti. Güvenilir bir batılı müttefik olarak Türkiye'nin güvenilirliği ve yararlılığı neredeyse sona ermiştir. Erdoğan'ın İsveç'in NATO'ya katılma girişimini engellemesi düşmanca davranışın en son ve korkunç örneğidir denilen yazıda şu soru soruldu. İkiyüzlü Recep Tayyip Erdoğan'ın Batı dostu olmadığını kabul edip ona göre cezalandırmanın zamanı gelmedi mi? Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini bir iç siyaset malzemesi haline getirdiğini de iddia eden Tisdall, Türkiye'nin NATO üyeliğini iç siyasi amaçlar için kullanmak tipik bir Erdoğan kumarıdır yorumunda bulundu. Erdoğan'ın izlediği Rusya politikasını iki yüzlü olmakla itham eden yazar, Türkiye'nin NATO üyesi Yunanistan'a karşı saldırgan bir politika izlediğini öne sürdü. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bu alçak ithamlar hakkında siz neler söyleyeceksiniz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.